6 Şubat depreminde 39'u Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden turnuva için gelen voleybol sporcusu öğretmen antrenör, 47'si ise Türkiye Turist Rehberliği Birliği Organizasyonu ile çeşitli tur şirketleri bünyesinde eğitim gezisi için gelen 86 kişinin konakladığı otelde biri personel olmak üzere toplam 72 kişi hayatını kaybetmişti. Adıyaman Adliyesi 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın 3. gününde ilk duruşma arasında duruşmaya katılan aileler İsias Otel enkazına geldi. Enkaz başına gelen aileler burada adeta gözyaşlarına boğuldu.
Kim ölmüş?
Otel enkazında hayatını kaybeden Nazımcan Hartlap'ın annesi Hilal Düzgünce'nin "Bak annen geldi oğlum" diye feryat etmesi tüyleri diken diken ederek yürekleri dağladı.
Bırakın! Bırakın beni! Beni bırakın! Oğlum! Oğlum!
Otel enkazı başında gözyaşlarına hakim olamayan aileler sorumluların en ağır şekilde cezalandırılmasını istedi.
Nereden bilirdik ki sonsuz ebediyete bu zalim taşların arasından saatlerce kurtarılmayı bekleyecekler. Yine söylüyorum, yine söyleyeceğim. Oğlum, şu taşın neresinden bağırdın? Oğlum, taşın neresinden ses verdin? Yavrum, şuradan nereye baktın? Son kez ne söyledin oğlum? Bunun üstündeyim. Sonuna kadar oğlumun ve tüm evlatlarımın arkasındayım. Bize yapılanı asla onların yanında bırakmayacağız. Benim oğlum nerede? Benim canlarım nerede? Nerede? Ben niye enkazın üstündeyim? Neden bunları bize yaşatıyorsunuz? Siz nasıl buraya kağıdını küreğine size düzen uydurup da imza atanların elleri kırılsın. Onlar da hayatlarında bu acılarla sınansın. Henüz daha öğrendim. Benim yavrum bu enkazın içinden sabah saat 4.45'te 5'e doğru kurtulan, yaralı çıkan Pervin öğretmene hocam elini tutabilir miyim demiş. Elini tutabilir.
Biz çocuğumuzu buraya eğitim gezisine gönderdik güle oynaya.
Biz çocuk, aynen.
Geldi buraya eğitimini tamamlasın diye turizm rehberi olacaktı. Ama güle oynaya girdiği yerden çocuğun cenazesinde karşılaştık. Yani şoku atlatamıyoruz. Çok kötü bir durum. Hala kendilerini savunmaya çalışıyorlar.
Hayatımız bitti.
Yani neyini savunacaklar bilemiyoruz yani.
Hayatımız bitti bizim. Bir tanemizi kaybettik, hayallerimizi kaybettik, her şeyimizi kaybettik. Hayatımız karardı onların yüzünden. En ağır cezayı almalarını istiyoruz da hala da yalan, dolan. Her şey yani. Hiç.
Odasını bozamadık, odası duruyor. Masaya gidiyoruz, masanın kenarında oturuyordu. Oraya oturamıyorum. Oturduk. <laughs> Fazladan çatal koyuyoruz, belki gelir. Böyle, böyle malzemeyi çok kaliteli kullanmış adam. Çok kaliteli kullanmış. Kendine göre kaliteli kullanmış.